Merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle herkese güzel, keyifli bir bayram diliyorum. Bugün bayramın son günü ve biz de yarın tekrar piyasalar açılacağı için ekrandayız. Ne yapacağız? Birazcık orta uzun vade hisse arayışı içerisinde olacağız. Bunu da aslında açıklanan son bilançolar ve ondan bir dönem önceki bilançolar üzerinden yapıyor olacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip gelin hadi başlayalım diyorum. Şimdi öncelikle aslında şuna bakacağım. Bu dönemde iyi ya da çok iyi kategorisinde olan hisseleri getireceğim arkadaşlar sadece. Yani 100 üzerinden bizim algoritmamıza göre bakın burada 29 tane kriter var arkadaşlar. Biz bu 29 tane kriterin hepsine ne yapıyoruz? Tek tek bir bakıyoruz, inceliyoruz ve ona göre bir skorlama yapıyoruz. Bu skorlamayı da aslında bu 7 tane ana başlık üzerinden yapıyoruz. Ve bizim bu yaptığımız skorlamaya göre 60 ve üzeri olan hisseleri ne yapıyoruz? Listeye dahil ediyoruz. Bakın 514 tane hisseden 78 tane hisse sadece iyi ya da çok iyi kategorisinde. Peki gelin o zaman bir de bir önceki dönemde de yine ya iyi ya da çok iyi kategorisinde olan hisseleri alalım diyelim. Ve bizim hisse sayımız 78'den 41'lere kadar düşmüş olsun arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada kırmızıyla gördüğümüz fark sütununda kırmızıyla gördüğümüz kalemler bir önceki döneme göre skorunu düşüren hisseler arkadaşlar. Bakın 85'ten mesela 61'e düşmüş Begyo'nun skoru. Yani bu bizim için negatif bir trend. Buna da sonunda bir mutlaka bakıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi benim özellikle orta uzun vadede potansiyel hisse diyebilmem için şunu görmem lazım arkadaşlar. Büyüme trendi, yani bir büyüme verisi görmem lazım ve o büyüme verisinin pozitif olması lazım. Ben büyüme tarafında 6 tane kriter inceliyorum arkadaşlar. Nedir bunlar? Net kar, FAVÖK ve satışların hem yıllık hem de çeyreklikteki büyüme performansına bakıyorum. Bu 6 tane kalemden şunu isteyeceğim aslında. En az 4 tane kalemde, hatta 3 de ekleyeceğim. En az 3 tane kalemde pozitif büyüme göstermiş hisseler olsun isteyeceğim. Bakın özellikle 3 tane olan hisselere baktığımızda şunu göreceğiz. Diğer 3 tanesinin negatif olduğunu görüyorsak onları da ben listeden yine ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. Nitekim öyle, geneli öyle. O yüzden 3'ü de buradan çıkarıyorum ve sadece en az 4 kalemde pozitif olan hisseleri listeme ne yapıyorum? Dahil ediyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki büyüme dışında bir de benim için önemli olan noktalardan biri karlılık. Net kar marjı mesela önemli kriterlerden biri. O yüzden net kar marjı böyle çok düşük olan hisseleri, işte mesela eksi var, sıfır var. Bunları bir listeden ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. Sonra neye bakacağım? Bu tarafta çarpanlar tarafında arkadaşlar. Bakın PEG rasyosunu inceleyeceğim. Bu benim için geleceğe yönelik bir sinyal rasyosudur. Eksi olan hisseyi buradan şu şekilde dışarı çıkaracağım. Evet. Şimdi burada genelde 0 ile 1 arası pozitif derler bize ama biz şunu yapabiliriz arkadaşlar. Yani 1.40 da çok yüksek olmadığı için listeye dahil edebiliriz. Bu şirketler yatırım harcaması yapıyormuş. İşte pazarlama, Ar-Ge, yatırım harcaması, dönem kar performansları bakın hepsinin oldukça pozitif arkadaşlar. Ve finansal oranlarda da nakit oranı 0.06 olan bir tane hisse var. Katmer. Onun da cari oranı ve likidite oranı iyi olduğu için burayı kompanse edebilecek pozisyonda. Kaldıraç oranı çok çok yüksek değil. O yüzden ne yapacağım? Listeye dahil edeceğim arkadaşlar. Peki burada şöyle bir şey yapalım. En büyük, yani en küçüğe doğru sıralayalım. Bakın NTGAZ, Katmer ve Segmen üçü de arkadaşlar çok iyi kategorisinde. Bir önceki döneme göre ne yapmışlar arkadaşlar? Puanlarını arttırmışlar. Ben özellikle bu üç hissenin çok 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 pozitif olduğunu açıkçası düşünüyorum. Onun dışında TCKRC iki dönemde de çok iyi kategorisinde. Maçko'da bir düşüş görüyoruz. Bir soru işareti olabilir. Turkcell'de bir düşüş görüyoruz. Bir soru işareti olabilir. Ama özellikle arkadaşlar NTGAZ, Katmer ve Segmen'in uzun vade potansiyelinin çok daha yüksek olduğunu söylemem mümkün arkadaşlar. Bu üç hisseyi ana gruba alıyorum. Sonrasında TCKRC'yi listeye dahil ediyorum ve Maçko'yla Turkcell'i de biraz daha yedekte tutuyorum. Benim buradaki 6 tane hissede gördüğüm sonuç bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.